Çocuklar radyasyona yetişkinlerden çok daha hassastır. Çünkü hücreleri hızlı bölünür ve vücutları küçüktür. Bu yüzden tomografi ancak gerçekten gerekli olduğunda yapılmalıdır. Peki tomografi sonrası ne yapabiliriz? Radyasyonu anında yok eden mucizevi bir yöntem yoktur. Ama vücudun kendi onarımını destekleyebiliriz. Çocuğunuza bol sıvı verin. Eğer anne sütü alıyorsa emzirmeye devam edin. Antioksidanlardan zengin beslenmesini sağlayın. Portakal, mandalina, havuç, balkabağı ve zeytinyağı gibi. Yeterli protein çok önemlidir. Yoğurt, yumurta, tavuk, balık, mercimek mutlaka sofrada olsun. Düzenli uyku, temiz hava ve sigaradan uzak bir ortam hücresel onarımı destekler. Ama sakın unutmayın, gelişigüzel vitamin takviyeleri, radyasyonu atan özel ilaçlar diye satılan ürünler kesinlikle güvenilir değildir. Kısacası çocuklarımızın vücudu hassas, onları gereksiz radyasyondan korumak ise bizim en büyük görevimizdir.